Herkese merhaba. Videomuzun konusu 10. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılı sınavın sorularının çözümü olacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin diyorum ve direkt olarak sınav sorularını çözmeye başlıyorum. Ama hemen öncesinde söylemek istediğim şey, kanalın 10. sınıf oynatma listesinde iki tane daha 1. dönem 2. yazılı hazırlık soru çözüm videosu var. Onları da daha sonra pişman olmamak adına mutlaka izleyin diyorum. Sınavımız bir reading metniyle başlıyor ama bunu çok önemli yapılar takip edecek. Diğer soru tarzları speaking, writing ve ilgili sınavda çıkabilecek her türlü bölümden soruyu birlikte çözeceğiz. Reading'de başlıyoruz. A heroic Turkish woman, bir kahraman Türk kadını. This person is a legendary figure in the Turkish history. Bu kişi Türk tarihinde efsanevi bir karakter. She was born in Erzurum in 1857. 1857'de Erzurum'da doğdu. The Ottoman Empire was on a rocky road then. Osmanlı İmparatorluğu then o esnada zor zamanlar yaşıyordu. It went through another big war. O bir diğer büyük savaş yaşadı against the Russians, Ruslara karşı in 1877, 1877'de, when she was 20 year old, o yani kadın kahramanımız 20 yaşındayken. The soldiers in the Ottoman army fought well. Osmanlı ordusundaki askerler iyi savaştılar, but they couldn't stop the Russian attack, ama Rus saldırısını durduramadılar. The Russian soldiers, Rus askerleri were walking towards Erzurum. Erzurum'a doğru yürüyorlardı. When she decided to get into the fight, she yani kadın kahramanımız mücadeleye katılmaya karar verdiğinde. It was 8 of November 1877. Tarih 8 Kasım 1877 idi. Her husband was away. Kocası uzaktaydı. Because he was fighting on the front line. Çünkü o yani kocası cephede savaşıyordu. She had two little children. İki küçük çocuğu vardı. But she said, ama o şöyle söyledi. They can grow up without their mother. Anneleri olmadan büyüyebilirler. But not without their motherland. Ama vatanları olmadan büyüyemezler. She ran to Fort Aziziye. Aziziye kalesine koştu. With the people of Erzurum. Erzurum halkıyla beraber Fort cephe anlamına da gelir. Cephesine koştu. They didn't feel afraid. Onlar korkmadılar. They fought heroically. Kahramanca çarpıştılar. And then the Russian soldiers ran away. Ve sonra Rus askerleri kaçtı. She was one of the veterans. Veteran gazi demektir. O gazilerden biriydi. She had four sons and two daughters. Dört oğlu iki kızı vardı. However, ancak two of her sons died during the First World War. Oğullarından ikisi Birinci Dünya Savaşı esnasında öldü.
When a reporter, bir muhabir, when indiğinde demek, interviewed her in 1937, 1937'de onunla röportaj yaptığında everybody learned, herkes öğrendi, her story, onun hikayesini, and after that, ve bunun ardından the Turkish people never forgot her. Türk insanı, Türk halkı onu hiç unutmadı. She got the title of the Granny of the Third Army in 1952. 1952'de, title ünvan demektir. Üçüncü ordunun nenesi ünvanını aldı, kazandı. She died in 1955, 1955'te vefat etti. When she was 98 years old, 98 yaşındayken. Her mausoleum is in Fort Aziziye. Onun türbesi Aziziye'de. Aziziye Kalesi ya da cephesinde, anıtında, o bölgede. You can also see her statue there. Onun heykelini de orada görebilirsiniz. Statue heykel. It was put up in Fort Aziziye in 2000. Aziziye'ye 2000 yılında dikildi heykel. Put up, dikmek, koymak. Who is the heroic woman? Kimdir bu kahraman kadın? She is Nene Hatun. O Nene Hatun'dur. The symbol of the brave Turkish women. Women, cesur Türk kadınlarının sembolüdür. In wars, savaşlardaki. Şimdi sorulara geçiyoruz. Where was Nene Hatun born? Nene Hatun nerede doğdu? Bakın şu kısım cevaptır. Hemen yazmaya uğraşmadan alacağım onu. Erzurum'da doğdu. Yapıştırıyoruz. She was born in Erzurum. Where did she go with Erzurum people? Erzurum halkıyla birlikte nereye gitti? Nereye gitmişti? Onlar korkmadılar. She ran to, bakın, she ran to Fort Aziziye, Aziziye cephesine gitti. With the people of Erzurum, Erzurum halkıyla beraber. Bu da ikinci sorunun cevabı. When did a reporter interview her? Bir muhabir onunla ne zaman röportaj yaptı? Şöyle bakın, ne diyordu? Bir muhabir onunla röportaj yaptığında 1937'de. Dolayısıyla bunun cevabı da ne olacak? 1937'de olacak. Yalnız tabii cevap verirken siz şunu büyük harfe çevirin. What title did she get in 1952? 1952'de hangi ünvanı aldı? Şu kısımda bu sorunun cevabı olacak. Şöyle alıyoruz. Evet, yazalım. Nene, ordunun nenesi ünvanını aldı. Nene Hatun ismi de oradan geliyor. How old was she when she died? Vefat ettiğinde kaç yaşındaydı? Bakın onun cevabı da şurada. 98 yaşındaydı diyoruz ve reading bölümünde başarıyla tamamlıyoruz. Vocabulary kelime kısmındayız. Şimdi kelime kısmında bakalım neler var. Victory, zafer, breakout, Phrasal verb. Patlak vermek demek. Bunun ikinci hali kullanılmış. Hopeless, umutsuz, enemy, düşman, attack de saldırmak. Şimdi were getting ready, hazırlanıyordu saldırmaya, the village, köye, when they learned that the war ended, onlar savaşın bittiğini öğrendiğinde. Peki kim saldırır? Enemy. Dolayısıyla şuraya the enemy diyebiliriz. Yazayım onu, nasıl olsa tek kelime. Şöyle küçük harfle yazayım. Galiba silik görünüyor. Dolayısıyla gelin bunu da ben buradaki koyuyu alalım ve oradan yapıştıralım. The Turkish army against the Greek army. Burada army var. Evet, the Turkish army. Şunu kaldırabiliyor muyuz? Tamam, şöyle o kendisi kalkacak zaten. Turkish Army against Greek Army. Yunan ordusuna karşı Dumlupınar'da on 30th of August 1922, 1922'de ne yapmış olabilir? Şöyle won var arada. Bakın şimdi ben onu şunu alayım. Zaten o zaman çıkacak ortaya. Bakın, The Turkish Army won, kazandı. Ne kazandı? Bir zafer kazandı. Şöyle zaferi alalım. Dumlupınar'da kime karşı kazandı? Yunan ordusuna karşı kazandı. Alıyoruz. Dolayısıyla buraya da victory'yi yapıştırıyoruz. The Second World War, İkinci Dünya Savaşı, and lasted for 6 years, ve 6 yıl sürdü. Tabi buraya da olması gereken şey de ne olacak? Broke out, patlak verdi olacak. Broke out. Yazmayı tercih ettim çünkü ekran kaplanmasın diye öteki gösterge panolarıyla. The Rescue Team, kurtarma ekibi, Search for the Survivors. Survivor hayatta kalanlar. Hayatta kalanları ne yaptı? 3 gün boyunca aradı. But they couldn't find anyone. Ama kimseyi bulamadılar. The families were feeling, aileler hissediyordu. Bir şey ve depresyonda, yani çöküşte hissediyordu aileler, moral çöküşte kendilerini. Dolayısıyla ne olacak? Ne hissediyor olabilirler? Hopeless, ümitsiz hissediyorlardı ve depresyonda hissediyorlardı. Ve Kazılı Koca diyor, The Düzmüral Castle, Düzmüral Kalesi'ne bir şey yaptı ama başarılı olamadı. Bu da nedir? Attacked, yani saldırdı diyeceğiz. Attacked. C bölümüne geçiyoruz. C bölümünde burada idiom deyim demek. Deyimlerle anlamlarını eşleştirin diyor. Şimdi in no time demek yani hiç zaman geçirmeden demektir. Dolayısıyla bu da very quickly'dir. Yani olması gereken şey de C'dir diyoruz. Boiling with rage. Mesela biz öfkeden kudurmak deriz böyle falan. Burada da İngilizce'de kaynamak şeklinde söyleniyor. Yani bu nedir? Kızmak, çok kızmak anlamında being angry, yani E olacak. On cloud nine, işte 9. bulut üstünde gibi. Bunun hani ayağı yere basmamak mutluluktan, bununla Türkçedeki eşleştirebiliriz. Bunun karşılığı da being very happy, çok mutlu olmak olacak. Being on a rocky road, taşlı bir yolda olmak. Yani zor zamanlar yaşamak. Having a very difficult period, zor bir dönem geçirmek. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir. Through thick and thin. Şimdi kalından ve inceden gibi bir ifade var İngilizce'de. Şöyle, yani kalında, incede, yani iyi günde, kötü günde gibi düşünebilirsiniz. Always staying with someone even if there are problems. Yani problemler olsa bile daima bir insanın yanında kalmak, durmak anlamında. Bu da ne olacak? B olacak. Gramer bölümündeyiz. Gramer bölümünde şuna bakacağız. Cümle yarılarını eşleştireceğiz. Burada bağlaçlarla bağlanmış dili geçmiş zaman ve past continuous cümleler var. Past continuous cümlede was ya da were ve fiilin sonunda ing vardır. Yordu anlamında şimdiki zamanın hikayesidir. Simple past tense'te de şurada olduğu gibi sadece fiilin ikinci hali kullanılır ve dili geçmiş zamanın karşılığıdır. Yaptı, etti şeklinde. Bakıyoruz eşleştirmelere. As she was cheating in the exam. Burada şimdiki zamanın hikayesi var. O sınavda kopya çekiyorken ne olmuş olabilir? The teacher saw everything. Öğretmen her şeyi gördü. C bunun karşılığı olur. My father was watching TV. Babam televizyon seyrediyordu. Ne olduğunda olabilir? Mesela şöyle babam televizyon seyrediyor diye vermiş. İki cümle birbirine bağlanacak. Burada as bağlaçtı ama burada bağlaç yok. Demek ki bağlaç ikinci kısma kalmış. O zaman when his phone rang, telefonu çaldığında, yani doğru cevap A'dır. While they were playing football, onlar futbol oynuyorken ne olmuş olabilir? They broke window, camı kırdılar. D'dir üçün doğru cevabı diyoruz. She called the police several times. Polisi birkaç kez aradı. Ne zaman aradı? When she saw the thief, hırsızı gördüğünde, thief hırsızdır. Bunun da doğru cevabı B olacak diyoruz. Ve when they started doing homework, onlar ödev yapmaya başladıklarında the electricity went off. Ne hikmetse elektrik kesildi. 5'in doğru cevabı da E. Gıcık yaptı. Öksüreceğim. Sakın korkmayın arkadaşlar. <coughs> Şimdi E bölümüne geldik. E bölümünde boşlukları doldurun diyor. Used to, didn't used to. Used to bir kalıptır. Eskiden öyleydi, artık öyle değil anlamında. Bunun tersi didn't used to'yu kullanırsanız eskiden yapmazdı, artık yapıyor anlamı çıkar. Bakalım şimdi cümlelere göre ben diyor Fransızca öğrenmek ama artık yapmıyorum. Demek ki eskiden öğreniyordum. O yüzden biz burada used to'yu kullanacağız. Used to'dan sonra fiil daima yalın kullanılır. Bakın, I used to learn French but I don't anymore. Eskiden Fransızca öğreniyordum ama artık öğrenmiyorum.
İkiye bakıyorum. O diyor be a teacher, bir öğretmen olmak, but he isn't anymore, ama artık değil. E şimdi demek ki eskiden öğretmendi. O yüzden ne yapacağım? Gene used to kullanacağım. My father, babam diyor, play football, futbol oynamak, but now he does, ama şimdi yapar. Ha, demek ki eskiden oynamıyordu. O yüzden şöyle yapacağım. Didn't'ı koyduğumuz anda used'un sonundaki ne yapar? D eki kalkar. Çünkü burada didn't var. Dil geçmiş zamanda yardımcı fiil did olursa fiilin sonundaki ya da ikinci fiilin sonundaki D takısı, ED takısı kalkmak durumundadır. We drink milk, biz süt içmek, but now we like it, ama şimdi seviyoruz onu. Demek ki eskiden içmezdik. Şu an use'u kaldıralım şöyle. Ha, evet, we didn't use to, to'yu unutmuşuz. We didn't use to play football. Evet. Burada da ama şimdi seviyoruz dediğine göre eskiden süt içmezdik. Burada da didn't use to olacak. Yani eskiden süt içmezdik. We didn't use to drink milk, but now we like it, ama şimdi seviyoruz. They go to fun fair. Onlar Luna Park'a gitmek, but now they go to cinema. Ama şimdi sinemaya gidiyorlar. Demek ki bu arkadaşlar eskiden Luna Park'a giderdi. Şimdi sinemaya gidiyorlar. O yüzden burada olumlu kullanacağım. Diyeceğim ki used to. They used to go to fun fair, but now they go to the cinema. Writing bölümüne geldik. 7 tane cümle yazın diyor. What did you do last weekend? Geçen hafta sonu ne yaptınız? Yazalım. Şöyle diyelim. Bir kere ilk önce I geçmiş zaman olduğu için simple past kullanacağız. Get'in ikinci hali got. I got up late. Ben geç kalktım. Birincisi bu. Başka ne olabilir? I diyorum. Have'in ikinci hali had'i kullanıyorum. Çünkü geçen hafta sonundan bahsediyorum. Simple past tense değil, geçmiş zaman kullanıyoruz. I had a big breakfast. Büyük bir kahvaltı yaptım. Tamam. Sonra ne yapmış olabilirim? Kahvaltıdan sonra I did my homework. Do'nun ikinci hali. Did my homework. Ödevimi yaptım diyorum. I did my homework. Ödevini yaptıktan sonra bir insan hafta sonu ne yapar? I diyorum. Went out. Dışarı çıktım. I went out with my friends. Arkadaşlarımla. With my friends. Peki. Go'nun ikinci hali went'i kullandık. Peki sonra ne yaptım? I went to the cinema. Sinemaya gittim. Sinema. Tamam. Ondan sonra başka ne yapmış olabilirim? Dünya Kupası vardı. Mesela diyelim ki I watched, düzenli fiil, ed getiriyorum. I watched a football match. Bir futbol maçı seyrettim. Match. Ondan sonra başka ne olmuş olabilir?
Diyeyim ki I visited, ziyaret ettim, bir düzenli fiil daha. I visited my grandparents, büyük annemi ve büyük babamı ziyaret ettim diyebilirim. Peki. Şimdi bir listening bölüm var. İnternet ortamından bulduğum bir sınav. Bilmiyorum yani, belki bu da karşınıza çıkabilir ya da listening'de her öğretmen farklı farklı dinleme metinleri ne yapabilir? Sorabilir. Ama biz mantıken de yapılabilecek bir metin olduğu için burada ne olacağına bir bakalım. Şimdi yaklaşık 40 yıl önce diyor çok farklıydı. Bütün komşular bilirlerdi birbirlerini çok iyi. Ne olabilir burada çok farklıydı olan? Hayat olabilir. Life, hayat çok farklıydı. Komşular birbirini çok iyi tanırdı. They were just like your relatives. Relative akraba demektir. Onlar tıpkı akrabalarınız gibiydiler. They were also your friends. Aynı zamanda arkadaşınızdılar. They were by your side through thick and thin. Yani iyi günde ve kötü günde onlar sizin yanınızdaydı. They backed you up. Onlar size destek olurdu. Buraya en güzel ne yakışır? Bakın, özneden sonra fiilden önce bir sıklık zarfı yakışır. O da ne olabilir? Always. Onlar her zaman sizin yanınızdaydı olabilir. Sonra moreover, bundan da öte, neighbors used to do many things together. Komşular birçok şeyi birlikte yapardı. For example, örneğin all the neighbors, bütün komşular in a street, bir caddede, used to, bakın eskiden yaparlardı. Used to go for a some weekends, bazı hafta sonları. And everybody used to have a great time outdoors, ve dışarıda herkes çok güzel vakit geçirirdi. Hafta sonları gidilen dışarıda herkesin çok iyi vakit geçirdiği ne olabilir? Piknik. Evet, piknik diye giderlerdi. There were open air cinemas, açık hava sinemaları vardı. And people used to go there, ve insanlar oraya giderlerdi. Evenings, akşamları. Şimdi açık hava sineması olunca olsa olsa ne olur bu? Yaz akşamlarında giderlerdi. Summer evenings. It was wonderful, harikaydı diyor. To watch a movie under the stars. Bakın, yıldızlar altında bir film seyretmek harikaydı. They also used to watch shadow plays. Onlar aynı zamanda gölge oyunda seyrederlerdi. Birçok diyor. Şöyle evet tamam. Many loved the characters Karagöz and Hacivat very much. Şimdi Summer'ı kullandık, yaz sineması. Hani burada da Karagöz ve Hacivat'ı birçok kim sever? İnsan, many people. Çoğu insan severdi Karagöz ve Hacivat gibi karakterleri. Women used to know how to sew, sew dikiş dikmek demek. Kadınlar nasıl dikiş dikileceğini bilirdi. There was a sewing machine in almost every house. Neredeyse her evde bir dikiş makinesi vardı. Most mothers, annelerin çoğu used to make their children's yaparlardı. İşte çocuklarının nesini yaparlardı o zaman? Clothes, kıyafetlerini yaparlardı. Clothes.
They didn't use to buy them, satın almazlardı onları. In addition, buna ilaveten women used to be good at embroidery. Nakışta da iyiydi kadınlar. It was their favorite pastime, favori zaman geçirme aktiviteleriydi. And many teenage girls, ve birçok ergenlik dönemindeki kızlar, genç kızlar used to embroider with their, dantel örerlerdi anneleriyle during the summer holidays. Nakış yaparlardı yaz tatillerinde. Children used to spend hours outside with their friends ve çocuklar ne yaparlardı? Dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçirirdi. They used to play. Onlar oynarlardı. Efendime söyleyeyim. Ne oynarlardı? Games, oyunlar oynarlardı diyeceğiz buraya da. Oyunlar oynarlardı. Birlikte they used to climb trees, ağaçlara tırmanırlardı. They used to make their own toys. Kendi oyuncaklarını yaparlardı. Children didn't used to have expensive toys. Çocuklar işte pahalı oyuncaklara sahip değildi. But they were really happy. Ama mutluydular. Oh diyor. Bir iç geçiriyor. O günleri çok diyor. O günleri çok ne yapıyordur? Miss, özlüyorum diyordur. Ve speaking kısmındayız. Speaking kısmında da şu var. Introduce yourself and your family members in detail. İşte kendinizi ve aile bireylerinizi işte detaylı bir şekilde ne demiş? Tanıtın. Ya burada şunu söyleyeyim size. Yani bu videonun süresini çok da uzatmak istemiyorum. Kanaldaki diğer videoda var bu diyeceğim ama hadi şöyle diyeyim. Şimdi fiziksel görünüm hani speaking olduğu için biz bir model yazalım şuraya. Mesela I am diyeyim. I am tall. Tall. Ondan sonra uzun boyluyum. Tall and thin diyeyim. Uzun, ince bir yapıya sahibim. Bakın bu fiziksel olmuş oldu. Dış görünüş olmuş oldu. Mesela buna genelden özele gider tanımlamalar. I have short, kısa, straight, straight düz, short, straight, brown hair diyorum. Kahverengi saçlarım var. Sonra saça geçeriz. Brown hair. Bu size model olsun. Yani aile bireyleri içinde her birini böyle değiştirebilirsiniz. Saçını, kaşını, gözünü, renklerini değiştirebilirsiniz. Mesela personality diyor burada dış görünüşten sonra. I am an outgoing person. Ben dışa dönük bir insanım diyebilirim karakterimle ilgili. Ondan sonra bunu da yazdık. Sevdiğim, sevmediğim şeyler. Kusura bakmayın, biliyorsunuz hastalık kol geziyor. Mesela I like diyorum. Örneğin reading, kitap okumayı severim şeklinde tamamlayabilirim. Bu sizin için kalıp olsun. Aile bireyleriniz için de buna göre hepsini değiştirerek farklı unsurlar ekleyerek cümleleri kurabilirsiniz. Mesela what did you do last night, yesterday, last weekend? Peki dün gece ne yaptın? I studied, değil mi? Sınavda söylenebilecek en güzel cümle I studied for my exam. Sınavıma çalıştım. Exam diyorum. Tamam.
Ha bu ne olsun? Last night olsun mesela. Last night. Efendime söyleyeyim. İşte yesterday, dün ne yaptın? I went out yesterday. Dışarıya çıktım. Went out yesterday. Tamam. I went to shopping de diyebilirsiniz. Mesela alışverişe gittim. Last weekend, hadi onu da şey diyelim. I went for shopping. Evet. I went shopping de diye deniliyor. İki türlü de söyleyebilirsiniz. I went shopping, alışverişe gittim. What's your legendary figure in Turkish history? Türk tarihinde senin efsanevi karakterin kimdir? Mesela şöyle diyebilirsiniz. My legendary character, benim efsanevi karakterim is Atatürk diyebilirsiniz. Atatürk ya da işte her kimi seçmek istiyorsanız. Mesela metinde yukarıda Nene Hatun vardı. Efendime söyleyeyim. Why do you think so? Because çünkü diyorum. He was a great leader. Leader. Çünkü o, evet, büyük bir liderdi. Because he was, şu because ayrılmasın. Evet, he was a great leader and soldier. Çünkü o harika büyük bir asker ve liderdi diyebiliriz. İlave de edebilirsiniz. İşte he founded, o kurdu diyebilirsiniz. Founded the Republic of Turkey. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur şeklinde. What did you use? Bakayım yanlış hata yapmayalım harflerde. Yazımda my legendary character is Atatürk because he was a great leader and soldier. He founded the Republic of Turkey. Güzel. What did you used to do when you were a child? Çocukken ne yapardın? Mesela I used to diyebilirim. Ne olsun mesela? I used to play marbles. Hani eskiden yapardım, artık yapmıyorum. Mesela misket oynardım. Örnek cümle bu da size. How did life used to be 10 years ago? 10 yıl önce hayat nasıldı? Öznemiz ne burada? Life, the life, life. Evet. Used to kullanmamız isteniyor bizden. Used to, olumlu cümle olduğu için D var sonunda. Used to be. Ne diyelim mesela? More beautiful, daha güzeldi diyebilirsiniz. More beautiful, daha güzeldi. 10 years ago. 10 years ago diyeyim mesela. Evet. Yazılımız burada sona eriyor. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi kanalın 10. sınıf oynatma listesinde iki tane daha sınav çözüm videosu var. Ayrıca 10. sınıflar için kanalın 10. sınıf oynatma listesinde Almanca sınav çözümü de var arkadaşlar. Başka bir videoda herkese başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.